Para bakın bir sonuçtur. Yani sizin üretmiş olduğunuz değerlerinizin bir sonucudur. Biz değerleri unuttuk, sadece paraya baktık. O yüzden parasızlık çekiyoruz. Yeniden değerlerimize geri dönmemiz lazım. Ülkemizin değerlerine, insanlığın değerlerine, yaşamın değerlerine. Yani bu eğer değerlere dönebilirsek ve değer üretebilirsek o zaman otomatik olaraktan zaten zenginlik oluşacak. Yani bizim anadan bakmamız gereken nokta, ana noktayı unutup başka şeylerle ilgilenmemiz. Bir şekilde para yapabilmeniz için iş adamı olarak düşünün kendinizi. Ne yapmanız lazım?
Evet. Evet.
Bir şey üretmeniz lazım.
Şirketler de şimdi kesinlikle.
Bir değer koymanız lazım. Bir fikir atmanız lazım ki insanlar onu alabilsinler. Ama biz bunlarla uğraşmıyoruz. Hemen paraya kısa yola ulaşmaya çalışıyoruz. O zaman da para değersizleşiyor. Para değersizleşince bizim maliyetler devamlı yukarıya çıkıyor. Çünkü hiç kimse aldığı paradan memnun değil. Ne ev sahibi memnun, ne aldığınız maaştan memnunsunuz, ne ödediğiniz bedellerden memnunsunuz. Hiçbir şeyden memnun değil. Çünkü paranın değeri kalmadı. Yani paranın değeri neden kalmadı? Değerleri yok ettiğimiz için. Paranın ne aldığı önemli değil. Bir kere o paranın üzerindeki o resimler, koymuş olduğumuz değerli insanların